Merhaba arkadaşlar, ben Melek. Bugün sizlerle, biliyorum uzun zamandır video çekmiyorum, o yüzden sizlere video çekmeye karar verdim. Bugün sizlere PK XD'yi tanıtacağım arkadaşlar. Malum derslerim vardı, o yüzden çekememiştim ama artık çekebileceğim çünkü ödevlerim çok az. Tüm konular neredeyse bitti. Yani ödev yok sayılır arkadaşlar. Ödev yok sayılır. Ödev verilmiyor. O yüzden artık video çekebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi abone olunduysa, like'lar da geldiyse hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size bugün PK XD videosu diyorum, oyununu tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar, oyuna ilk girdiğinizde şöyle bir ekran çıkıyor. Buradan karakter yapmanız gerekiyor. Güzel bir karakter yaparsanız daha iyi oluyor arkadaşlar. Şöyle farklı çeşitlerde saç türleri var. Sadece göstermek için yapıyorum. Şöyle gösterdim. Şimdi oyunda direkt olarak size şöyle şu gördüğünüz evler var ya, şöyle şu anda yanından geçtim. İlgili evler gibi size de bir tane ev veriyor. Bedavadan hem de arkadaşlar. O evi düzenleyebiliyorsunuz. Sizin eviniz. Düzenlerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü düzenlediğinizde birileri gelip evinizi beğeniyor ve bu sayede bir çıkartma kazanıyorsunuz. Evet, oyunda çıkartmalar da var. Şöyle bir tane uygulama var arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel şeyler var. Böyle eşyalar veriyor sizlere. Şimdi arkadaşlar oyundaki evimi göstereceğim size. Hemencik çok hızlı bir şekilde. Evet, burası benim oyundaki evim. Çok kısa geçeceğim. Daha sonra yine tanıtırım size arkadaşlar. Bu şekilde düzenledim. Yanımda bir hayvanım var. Adı kahverengi tüylü. Bir kirpidir arkadaşlar o. Evet. Şöyle burası salon. Oyunun güncellenmiş halini oynuyorum şu an arkadaşlar. Yoksa mesela Arkadaşlar dışarıda gördüğünüz o etrafındaki bu şey gibi arkadaşlar, yuvarlak yerin etrafında o siyah şey olmazdı. Bu güncelleme geldiği için öyle arkadaşlar. Şöyle ben çok güzel düzenledim arkadaşlar. Normalde burası bomboş olur. Ama ben burayı düzenleyerek bu şekilde yaptım. Şurada çiçeklerim var. Kitabım var. Şurada pencere var. Şurada pufum var. O şekilde yani. Ve şuraya da sıkışabiliyorum ama geri de çıkabiliyorum pufumun arkasına. Evet arkadaşlar, benim evim bu kadardı. Şimdi çıkıp dışarı size oyunu tanıtayım. Çok hızlı bir şekilde tabii ki de. Evet arkadaşlar, gece olmuş oyunda. Şimdi ilk olarak oyundaki diğer bir ev türünü tanıtıyorum size. Tek odalı ev arkadaşlar. Tek odalı ev. Evet, şöyle şu şekilde bir ev oluyor. Bu arkadaşımız da bu evi düzenlediği için böyle olmuş. Yoksa bu ev bomboş. Tek odalı ev dedi. Gerçekten de adı da çok doğru arkadaşlar yani. Şöyle gidelim. Şöyle bu arkadaşım buraları odaya bölmüş. Ben de satın alıp böleceğim. Ama oyunda bakın benim param çok fazla. Biriktirerek kazandım onları. Daha fazla biriktirip öyle yapacağım. Evet, sıkıştım. Çıktım. Şimdi arkadaşlar hayvanların şeylerini koymuş buraya arkadaşımız. Evet, bu şekilde burası da. Şuraya da girelim, göstereyim şöyle. Arkadaşımız yapmış. Şöyle şuradan geçiliyor mu? Geçilmiyor. Şuradan geçelim. Evet arkadaşlar, burada da masalar var. Masalar falan yapmış arkadaşımız o şekilde. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar, oyundaki bazı yerleri tanıtıyorum. Bundan sonraki videolarımda da başka şeyleri tanıtacağım. Ama şimdilik sadece oyunu tanıtıyorum size. Böyle bu şeyde arkadaşlar, bu güncellemede şu şekilde bir yer oluyor. Bu kulenin üzerine normalde çıkılamaz. Ve de şurada sürpriz kutu oluyor arkadaşlar. Şurada zeplin var. Bakın. Şuraya gideyim göstereyim diyeceğim.
Hayır, olmadı. Durun, paten kayma yerine geldik. Madem paten kayma yerine de gelmişiz. Neyse, sonra göstereyim. Evet. Orası da o şekildeydi arkadaşlar. Oradan uçarak halkaların içinden geçiyorsunuz. Orayı sadece hızlı bir şekilde göstermekle yetiniyorum. Şimdi direkt olarak çok oyalanmamak için, ay bir saniye. Direkt olarak buraya ışınlanıyorum. Kapıdan geçmeden. Bakın biraz önce olduğumuz yer şurasıydı arkadaşlar. Ama şimdi biz ışınlandık. Oradan ışınlanılıyor robotun olduğu yere. Evet, burada dev bir robot var arkadaşlar. Ama onu göstermeden önce burada bir tane pet shop var. Pet shop'a ilk girdiğinizde şuraya birazcık yaklaştığınızda size bir pet veriyor arkadaşlar. Hediye olarak. Benim de hediye olarak bana verilmiş hayvanım. Şuradaki tonton arkadaşlar. Onu da size göstermek için çıkartayım. Bakın ne kadar güzel havlıyor arkadaşlar, değil mi ya? Şimdi arkadaşlar gidiyorum. Burası da Pet Shop'un bakım yeri arkadaşlar, hayvanlar için. Alışveriş yapabiliyorsunuz. Bedava hayvanlarınıza yemek yedirip su içirip banyo ettirebiliyorsunuz. Bu şekilde. Çok bağırarak konuşuyorsam özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Buradan şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Hazırda oyundayken de şurada bir fotoğraf çekelim. Arkadaşlar. Onu deneyeceğim. Şöyle çok güzel bir poz vereyim. Ondan önce kendi takımının puanlarının olduğu tarafa doğru geçiyorum. Evet, şuradan çekelim. Evet. Şöyle bir tane poz verelim. Ve fotoğrafımızı çektik. Birkaç çıkartma ekliyorum. Şöyle robotun çıkartmasını ekliyorum. Hayvanım havlıyor bu arada arkadan. Arkadan derken yani oyundaki hayvanım. Tabii ki ışık uçtu, arkada oturuyor. Evet. Şöyle birkaç çıkartma ekliyorum arkadaşlar.
Evet, mikrofonu da çok yaklaşıyorum. Telefonun mikrofonuna. Şöyle çok tatlış bir şey koyuyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle Türk bayrağımızı da koyalım. Şöyle kalp de koyalım. Kalbi biraz küçültelim. Evet arkadaşlar. Ben 100 lira harcayarak aldım hepsini. Evet arkadaşlar. Videoda ilk paylaştığımız fotoğrafımız. Şimdi bu fotoğrafı kaydediyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar robotun içine gidiyoruz. Size robotu gösteriyorum. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şuradan. Şurada da bir bug olduğunu duydum. Şurada da gizli bir yer var diyor Özgüç TV ama Özgüç TV ablacığım, orası bir gizli yer değil. Aslında burası Özgüç ablanın gizli yer dediği ama aslında gizli yer olmayan yerimiz arkadaşlar. Şurası Pet Parade oyunu. Ama olmadı maalesef. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi fotoğrafımızı çekebilmeyi başardım en sonunda. Şöyle şurayı işaretleyelim.
Oranın neresi olduğunu belirtmeye çalışıyorum şu an. Fotoğrafı nereden çektiğimi. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle bir şey yapıyorum. Şöyle açmaya çalışıyorum şurayı. Evet. Bir soru işareti koyuyorum. Ve şunları satın alıp akışta paylaş diyorum. Ve arkadaşlar fotoğrafı kaydediyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi gidip size şuradaki oyunu göstereceğim. Daha doğrusu bir iki tane onun yanındaki oyunu da göstereceğim. Ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar bir çıkartma kazanmak için hayvanınız olduysa arkadaşlar bu arada şöyle bir hayvanınız orada ya. Onun üstüne basıp şuradan elinize alarak koşabilirsiniz arkadaşlar. Da çok iyi oluyor. Şimdi koşuyoruz arkadaşlar. Ve başladık arkadaşlar. Evet, koşa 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 gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz hemencik. Hemencik. Ah, yanlış kapı. Hadi ama. Bir dakika, arkamda başka birisi mi var? Neyse arkadaşlar, şimdi oyunumuza devam edelim biz hemencik hemencik. Hop, şu dans ederek gidelim. Dans ederek gitmeniz daha iyi oluyormuş. Evet. Düştüm ben. Şöyle gidelim arkadaşlar. Evet, düştük. Bir şey olmaz arkadaşlar. Evet, suyun altında kaldık arkadaşlar. <laughs> Evet, hemencik gidiyoruz. Ama bir saniye arkadaşlar. Videoyu bitirmek zorunda kalacağım galiba. Video da bitiyorsa görüşmek üzere arkadaşlar.